Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Birinci cilt, 40. mektup. El Mektubul Erbaun, 40. mektup. Sadara eydan ile Şeyh Muhammed el-Çetri. Şeyh Muhammed Çetri'ye gönderilmiştir. Fi beyani tahsilil ihlası, İhlası tahsil etmenin beyanı hakkındadır. İhlası kazanmanın. Ellezî huve cüz'un minel eczâ'i thelâseti lişşeri'atil garrâ. Şeriat-ı garra'nın, din-i mübin İslam'ın üç cüz'ünden, üç parçasından biri olan ihlası kazanmanın beyanı hakkında. Ayrıca ve enne tarikate vel hakikate, tarikat ve hakikat hadimetani lişşeriati fi tekmili hâzel cüz'i. Bu ihlası kazanma noktasında şeriata hizmet etmektedir. Tarikat ve hakikat şeriatın üçüncü cüz'ü olan ihlası kazanmak için şeriata hizmet etmektedir. Ve emsali zâlike, ve bununla alakalı mevzular hakkında. Nahmeduhu ve nusalli ala nebiyyihi ve nusellim. <clears throat> Eyyuhel mahdum, ey oğul, kad sara ma'lumen li ba'de tayyi menazil suluki ve kat'i makamatil cezbeti. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, ey oğlum, seyr-i sülük makamlarını, cezbe menzillerini açtıktan sonra bana aşikar oldu ki ennel maksude min hâze seyri ve sülûki, bu seyr-i sülükten maksat, yapmış olduğumuz bu tarikattan, seyr-i sülükten maksat nedir? Tahsilu makamil ihlası, İhlas makamını kazanmaktır. Bütün tarikat, tasavvuf, seyr-i sülük işlerinin amacı, gayesi, bunlar neye hizmet ediyor? İnsana ihlası kazandırmayı sağlıyor. El-merbuti husuluhu bi fenâ'il âlihetil âfâkiyyeti vel enfüsiyyeti. Bu da afaki ve enfüsi ilahların yok olmasına bağlı. Afaki ilahlar insanın dışındaki alaka kurduğu ne varsa, enfüsi ilahlar da insanın içinde sevgisini taşıdığı, ilgisini taşıdığı, Allah'tan gayrı masiva dediğimiz ne varsa bunları insan nazardan çıkartacak ki Maksut olmaktan çıkartacak ki onlar ona ilah olmasın. Onlara kul olmasın da yalnız Allah'a kul olsun. Ela lillahi dinül halis. Ela agah olunuz ki lillahi ancak Allah içindir. Ney? Eddinül halisu. Halis din. Halis din yani Allah'tan gayrısı için yapılmayan. İhlası büyüklerimiz şöyle tarif etmişler. El-ihlasu ifradul hakkı subhanehu fi't-taati bil kasti. İbadet ederken kulun Allah Teala'yı teklemesi. Allah'tan başka hiçbir gaye, maksut, ona ulaşmaktan, ona yakınlaşmaktan başka hiçbir amaç taşımaması. İhlas bu. Ve huve, bu nasıl olur? En yuride bi taatihi et-tekarrube ilallahi subhanehu dune şeyin ahara. Yapmış olduğu ibadetle başka bir şey değil. Sadece Allah'a yakınlaşmayı kastedecek. Ben bu ibadeti niye yapıyorum? Allah'a yakınlaşmak için, onun rızasını kazanmak için. Dune şeyin ahara, başka bir şey değil. Mesela ne olabilir başka? Min tasannu'in li mahlukin. Bir mahluka, bir insana, bir kula gösteriş. Ev iktisabi mahmedetin inden nasi, veya insanlar nezdinde bir övgü kazanmak. İnsanlar bu ibadetimle ya ne zahid ne abid insan desinler diye veya bana karşı güvenleri olsun, emniyetleri olsun diye insanları nazardan çıkartacak. Ev muhabbeti medhin minel halki, yine insanların övgüsüne karşı bir istek, bir sevgi kalbinde olmayacak. Ev ma'nen minel ma'ni, veya bundan başka ne varsa sivet takarrubi bihi ilallahi teala, Allah Teala'ya yakınlaşma gayesinden başka ne varsa bunları kalbinden çıkartacak, ibadetini öyle yapacak, o zaman ihlas olur. Demek ki ihlastan maksat neymiş? Allah Teala'ya yakınlaşma gayesinden başka hiçbir maksut taşımadan Allah'a ibadet etmek. Bunun alametleri var. Zünnun el-Mısri rahmetullahi aleyh buyuruyor ki: Selâsün min alâmâtil ihlâsi. Üç şey vardır ki bunlar, bu üçü ihlasın alametlerindendir. Eğer bu üç şey sende varsa demek ki ihlaslısın. Bende ihlas var mı yok mu, böyle kendini kontrol etsin insan. Bu üçü var mı yok mu ona bakacak. Nedir bu üçü? İstivâ'ül medhi ve zemmi minel âmmeti.
İnsanların seni övmesi de yermesi de sana denk olacak. Yani ona göre hareket etmeyeceksin. Beni överler, o yüzden bu işi yapayım. Beni işte yererler, tenkit ederler, o yüzden bu işten vazgeçeyim demeyeceksin. Eğer insanların övmesi de, zemmetmesi de, yermesi de senin katında eşitse o zaman ihlas var. Bu birincisi. İkincisi, ve nisyanu ru'yetil a'mali fil a'mali. Amelleri görmeyi daha amel yaparken gözden çıkartacak. Yani yaptığı ameli görmeyecek. Çok iyi amel ediyorum, çok güzel ibadet ediyorum, böyle görmeyecek. Daha amel ederken dahi yani. İkincisi bu. Ve nisyanu iktidai sevabil ameli fil ahireti. Ben bu amelin karşılığını ahirette bulacağım, sevabına ahirette ulaşacağım diye onu da düşünmeyecek. Yani ahiret için de amel, Allah rızası için amel edecek. Bu üçü varsa insanların övmesi de tenkit etmesi de senin nezdinde eşitse, yaptığın ameli görmüyorsan, çok büyük bir iş yapıyorum diye görmüyorsan ve yaptığın amelin karşılığını da düşünmüyorsan o zaman sadece Allah için ibadet ediyorsun demektir. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin inşallah. Şöyle bir rivayet var. Allah Teala buyuruyor ki, yani hadisi kutsi olarak, El ihlasu sirrun min sirri. İhlas benim bir sırrımdır. İstevda'tuhu kalbe men ahbebtuhu min ibadi. Sevdiğim kulların kalbine sakladığım bir sırdır buyuruyor. İşte İmam Rabbani Hazretlerimiz buyuruyor ki tarikat insana ihlası kazandırmak için var. Tarikat, tasavvuf, seyir sülük insana ihlası kazandırmak için var. Ve hâzel ihlasu, bu ihlas cüz'ün min eczâi şeriatı. Şeriatın cüzlerinden bir cüzdür. Fe inne li'ş-şeriati selâsete eczain. Çünkü şeriatın üç tane cüz'ü vardır. El ilmu vel amelu vel ihlasu. Bu üçü de ilim, amel ve ihlastır. Fe't-tarikatu vel hakikatu. Öyleyse tarikat ve hakikat hadimetani li'ş-şeriati. İlim malum insanın itikada dair, fıkha dair şeriatın hükümlerini öğrenmesi. Amel öğrendiklerini yerine getirmesi, ihlas da yaptıklarını, yaptığı amelleri sadece Allah rızası için yapması. İlmi medreseden tahsil ediyor insan. Ameli de öğrendiği şekilde amel etmekle yerine getirmiş oluyor. İhlasın medresesi de tekkedir. Yani tarikattır. Fat-tarikatu vel hakikatu. Tarikat ve hakikat hadimetani şeriatı, şeriata hizmet etmektedir. Fi tekmili cüz'il ihlası, ihlası kazandırmak için.
Ve hâzâ huve hakikatul emri. İşin aslı, özeti budur. Velakin ama la yudriku fehmu kulli ahadin zâlike. Herkes bunu anlayamaz. Yani tarikattan maksat insana başka başka kerametler, başka başka işte zuhuratlar vesaire kazandırmak değildir. Tarikattan maksat yine şeriatı en güzel, en mükemmel şekilde yaşamaktır. Ve ekseru halkil alemi kad itma'ennu bil menami vel hayal. İnsanların çoğu diyor İmam Rabbani Hazretleri, uykuyla, hayalle mutmain oldular. Yani uykuda gördükleri rüyalarla, hayal kabiliğinden olan zuhuratlarla mutmain oldular. Ve ektefev bil cevzi vel mevzi, cevizle muzla yetindiler. Tarikatla başka şeyleri hedeflediler demek istiyor yani. Bir takım sırlara nail olmak, bir takım marifetler, keşifler vesaire bu değildir. Asıl maksat nedir? İhlası kazanarak Allah'a ibadet etmektir. فَمَاذَا يُدْرِكُونَ مِنْ كَمَالَاتِ الشَّرِيعَةِ. Bunlar şeriatın kemalatını nasıl idrak etsinler? Ve اَنَّا يَصِلُونَ اِلَى حَكِيكَةِ الطَّرِيقَةِ وَالْحَكِيكَةِ. Tarikatın ve hakikatin asıl maksadına nasıl ulaşabilsinler? Yani tarikat ve hakikatten maksat şeriattan başka bir şey değildir. Ebu Yezid el-Bistami Hazretleri'ne birinden bahsettiler. İşte çok kerametleri var, şöyle böyle birisidir vesaire diye. O da kalkın bir gidip bakalım dedi, bu kimdir? Yani zühd ile meşhur, Veliyullah diye geçiniyor. Ama bir gidelim bakalım, bir görelim dedi yani. Eğer gerçekten denildiği gibi ise ondan istifade ederiz. فَمَضَيْنَا عَلَيْهِ فَلَمَّا خَرَجَ مِنْ بَيْتِهِ. Ebu Yezid el-Bistami Hazretleri etrafındakilerle beraber gitti o zatın evine. Uzaktan böyle gözetliyor. Evinden çıktı diyor o kişi ve dehalel mescide, mescide girdi. Rama bi busakihi ticahel kıbleti. Kıbleye doğru da tükürdü diyor yani. Affınıza sığınarak. Bunu görünce Ebu Yezid el-Bistami Hazretleri fansarafa Ebu Yezid. Hiç tarafına bakmadan geri döndü. Ve lem yusellim aleyhi, ona selam bile vermedi. Yani veli diye geçiniyor ama mescitte tükürebiliyor. Ve kâle dedi ki hâzâ gayru me'mûnin alâ edebin min âdâbi Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Yahu dedi, bu daha Allah Resulü'nün edeplerinden bir edebi gözetmeye emin değil. Allah'ın Resulü'nün edeplerini gözetmeye bile emin değil. Fekeyfe yekûnü me'mûnen alâ mâ yeddaîhi. Bir de Allah dostu diye geçiniyor. Ben o usta bundan nasıl emin olabilirim?
Yani önce insan sünnet seniyyi yaşayacak ki ondan sonra velayet varsa ondan sonra gelecek. Lakin daha şeriatı yaşamadan tarikat hakikat iddiasında olursa iddiasında yalancı olmuş olur. Yine Efendi Hazretlerimiz buyuruyor, 4000 sünnet seniyeden fazla sünnet vardır. Bu Mahmud'un bunlardan 3 tanesini terk ettiğini görürseniz beni de terk edin. 4000 sünnet seniyeden fazla sünnet vardır. Bu Mahmud'un bunlardan 3 tanesini terk ettiğini görürseniz beni de terk edin. Rabbim şefaatine nail eylesin inşallah. Risale-i Kutsiye'den şeriat bilmeyen bilmez tarikat, tarikat bilmeyen bilmez hakikat, hakikat bilmeyen bilmez şeriat, nihayet istikametle şeriat. Şeriat habliyle hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Şeriat bilmeyen bilmez tarikat, yani şeriatın suretini bilmeyen, ilmi olmayan, ibadetleri, farzı, vacibi, sünneti, müstehabbı bilmeyen kişi tarikata girmiş sayılmaz. Önce ilim lazım. Tarikat bilmeyen bilmez hakikat. Yani en azından dini yaşayacak kadar insanın ilmihal bilgisi olması lazım. Bilmezse nasıl ibadet edecek? O ibadetleri öğrendikten sonra tarikat geliyor. Tarikat bilmeyen kişi de hakikati bilmez. Hakikat bilmeyen de, hakikat bilmeyen bilmez şeriat, hakikat bilmeyen